Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğun istek üzerine hemen Quinn öğretici çektik. Bu video artık 500 like gelsin arkadaşlar. Kanalım önerilmiyor, o yüzden like'lar benim için önemli. Şimdi Quinn'i size biraz öğreteceğim. Nasıl yapılır, ne yapılır, nerede ne yapmamız lazım. Öncelikle Quinn'de, Quinn diyecektim yalnız. İlk başta W fırlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi öncelikle skill'lerini anlatayım. Pasifi adamın üzerine işaretliyor yalnız bir hedefe. Tak sağ tık vurduğunuzda fazla vuruyorsunuz. Aynı zamanda pasifimizi çalıştırmanın bazı yolları da var. Onları da açıklayacağım şimdi. Q'muz adama ileri doğru damage vuran bir kuş atıyorsunuz ve kuş adamı kör ediyor değerse. Ve adam kör olduğu zaman aynı Graves'in W'si gibi etrafta yakın hariç hiçbir şey göremiyor. Ve pasifiniz çalışıyor. Pasifinizden fazla vurabiliyorsunuz. W'muz aynı şey gibi düşün. Eş E'si gibi düşünün ama yuvarlak bir etrafa düşünün. O kadar harita sonuna kadar atılmıyor. Belli bir menzili var. Bastığınız zaman etrafı gösteriyor ve önemli şey. Neden ilk W fırlıyoruz? Çünkü pasifi size yalnız bir hedef yakaladığında ya da işaretli hedefe vurduğunuzda saldırı hızı ve hareket hızı veriyor adama doğru. Çok güzel bir pasif. Oyunun en iyi pasiflerinden bence bir tanesi. E'mizde adama doğru atlıyor, geriye doğru takla açıyor. Yani adamı kayıtlama itemi birebir. Ve adamı işaretliyor ve adamı slow veriyor. Bayağı OP, hemen yardıma geldik. Bakalım ne olacak. R'miz zaten oyunun en önemli skill'i. Yani Quinn için roam atmanızı sağlıyor. Direkt uçabiliyorsunuz her yere. 500'de koştuğunuzu düşünün. Öyle oluyor. Başlarda çok mana yiyor. O yüzden başlarda çok kullanmıyorsunuz. Karşımızda TP'li var. Bu arada girdiğim ürünleri şu an ekranda göreceksiniz. Fiora main bir arkadaş var. O yüzden ben Q açtım. Neden Q açtım? Çünkü E atmayacağım üzerine. Minyon arasına girmek istemiyorum. Tık bir tane daha vurduk. Bakın gördüğünüz gibi pasiften dolayı fazla vurduk. Hemen 2 oldum. Hemen girdik böyle. Bir tane de Q diyelim. Bakın ah be. Değsem de kör oldu olacaktı. Güzelce hafiften kısa kısa damage'imizi attık. Hortlak girmiş, o yüzden az vurdumamız normal. 2 tane vurduk. 3 tane vurdum. Bu ne? Bu karşı mid lane değil mi abi? Bu ne? Bu beni geçirmiyor lane'e. Dur ben bunun ifadesini alacağım arkadaşlar. Böyle kısaca dövebiliyorsunuz böyle de aynı şekilde. Ama bu böyle olmaz ki. Bunlar ne yapıyor? Canaz Yone'yi bayağı vurdum. Yone'yi keseceğim hatta. Öyle diyeyim size. Yine ben alabilsem iyi olur. Kartuş aldı. O kadar uğraştık, savaştık. Kartuş aldı ki bu üzücük yani. Benim için. Ne yapıyor lan? Bizi hala kovalıyor bak. Öleceğim bu arada ya. E gidin. Oğlum bir gidin ya. Lan bir oyun oynatmadılar. Arkadaşlar minyonların arasına çekmeye çalışacağım Fiora'yı. Bakın çektim.
Hemen W'yu da verdim. W'yu da bastım. Hemen çok güzel bir şekilde kestim. Ölmeyebilirdim anla ki. Lane'i de ittik. Fiora'nın kaçırdığı lane'ler çok fazla. Bence gayet iyi oynadık. Sadece ilk kanı istiyordum. Onun için o kadar emek verdim yani. Bayağı bir emek verdim ama güzel oynadık. Şimdi hemen ayakkabıyı bitireceğiz ilk. Sonra mahvolmuş alacağım. Sonrasında fırtına biçen ebedi yapacağız. Bu build'in OP'liğini göreceksiniz zaten. Hemen lane'e koşalım. Bu arada arkadaşlar Elo'yu sorarsınız. Genelde videolarda Elo'yu soruyorsunuz. Kartuşon ölme, hayır. Öldü galiba. Double buff'lı bir Fiora'ya karşı oynayacağız arkadaşlar. Ne yazık ki üzücü. Ah, ne oluyor? Evet, öyle oynuyoruz. Beni de kesebilir yanlış oynarsam. O yüzden yavaş oynamak zorundayım. Direkt olarak da ne atmayacağım. Çünkü W'su ile E'mi dodge'layabiliyor. Hemen buradan pasifim sayesinde gördüm. Hadi bir son bir. Son bit. Ben alayım. Lütfen ben alayım artık. <laughs> Sağlık orada falan yazıyor. Oğlum dalga mı geçiyorlar? Ne yapıyorlar? Kafayı yiyeceğim şimdi. Bana kışkırtma çekiyor takımdaki arkadaşlar galiba. Hiçbir şey vermiyorlar bana. Her şeyi biz yapıyoruz ama hiçbir şey alamıyoruz. Olsun. Olsun, sıkıntı yok. Ya kill neden istiyorum? Quinn de öne geçmek bir nimet. Göreceksiniz zaten. Evet, farm da alamıyorum. Teşekkürler. Bu ne? Evet arkadaşlar, yorum yapmıyorum. Biraz ekrana baktıktan sonra ayakkabımı bitirdim. Lane'e koşuyorum. Yani hayatımda bu kadar iğrenç bir oyun oynamamıştım. Neden sürekli bu tapta hiçbir fikrim yok. Bizim takım niye bana <laughs> kışkırtma çekiyor ona hiçbir fikrim yok. Hemen lane'imize koşalım. Quinn'imize devam edelim. Ben o yeneğe göstereceğim birazdan ne yapacağımızı. Şimdi level'da geri kaldım. Ben de Fiora'nın kaçırdığı kadar farm kaçırdım. 7'ye 11 bir farm savaşı var. Yani ikimiz de dipteyiz. Çok güzel E attık. Adamın W'suna denk gelirse stun yeriz bu arada. Onu unutmayın. Çünkü E'miz de bir stun gibi olduğu için hemen bakın vuruyoruz. Gördüğünüz gibi pasifimiz de çalıştı. Bize öyle giremez. Orada da göreceğiz adamı. Hemen şöyle yaptık. Bakın Fiora'yı bile nasıl kolayca kestik. Hemen W verdik. Görüyorsunuz nasıl kolayca kestiğimi. Hemen pasifimize vurduğumuz için saldırı hızı kazandık gördünüz. Pasifimiz sürekli çıktığı için sürekli saldırı hızı kazanacağız. 6 level olalım bir, o yanıya ben göstereceğim. Mid'den çıkarsam arkadaşlar. <laughs> Kışkırtma geliyor, kışkırtma geliyor. Kışkırtma videosu çekmiyordum ama Yone'yi biraz kışkırtalım bence. Evet, şimdi yine geldik. 4 level'a 5 level ve bizim Ignite'ımız var şu an. Bayağı güçlüyüz. Buraya kartuş geliyor. Ben şimdi baitleyeceğim hemen. Gördüğünüz gibi baitlendi bile. Öldü hatta. Direkt yanlış bir yere atmak beni direkt öldürür. O yüzden bekleyeceğim. Kartuş onu öldürecektir. Öldüremeyecektir ya da. Öldüremedik. Biraz daha baitleyebilirdim bence. Şimdi W'su var Fiora'nın, o yüzden yanlış oynamak istemiyorum. Kartuşun bence arkadan gelmesi lazım yalnız. Ben baitledik arkadaşlar. E'yi kullanmadım bilerek. Şimdi kaçacağım. Sadece kartuşa keseceğiz. Çok güzel baitledik. E'yi kullanmayın sakın Fiora W'su kullanmadan, aman diyeyim ölürsünüz.
Yalnız Kartuş onu da öldüremedi. <laughs> O çok kötü oldu yani. Kartuş nasıl öldüremedi onu? Anlamadım gitti. Biz yine bir şey kışkırtma yiyoruz galiba. Hemen bunu da öldüreceğiz. Çok güzel öldü. Aynı şekilde Fiora'yı da öldüreceğiz. Güzel. Yine Yone baskını yedik. Ya Yone sapık mıdır nedir? Salmıyor bizi. Sal artık bizi, sal. Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsan vereyim. Evi arabayı vereceğim artık adama. Resmen salmadı bizi ya. Çok güzel. Burayı da ittirdik. Botta ne oluyor? Botta fight var. Ama bota bir şey yapamam. Bir plate alıp geri çıkmak istiyorum. Ben şöyle tak last hit. Allah bize geliyor, bize geliyor. W'su kullanmadan E atmıyoruz. Unutmayın. Evet, W'su kullandı bakın. E ile Q'sunu dodge'ladık. Direkt öldü. Hemen öldü. Gördüğünüz gibi W'sunu kullandıktan sonra E'ye basıyoruz. Ya da hiç beklemediği bir anda yakınındayken tak E'ye basıp vuracaksınız. Kartuş evet, o kadar kill kaçırdık ama şimdi bayağı yararlı bir iş yaptı. Hemen mahvolmuşa gidiyorum. Çünkü mahvolmuşu çok seviyorum Quinn'e. Slow olsun, aktif olsun, bayağı OP ve fazla vurması olsun. Şimdi bir iade ziyaret yapma zamanımız geldi bence. Kardeşlerim benim. Bize o kadar geliyordun madem. Şimdi bir de bizde sıra diyelim. Qiyana kardeşimize bir gank atalım. O kadar geldi bize. Dur şuradan dolanacağım. O bizi duyuyor mu oğlum bu adam? Niye kaçtı? Tamam. Şimdi kaçamaz. Yakalayacağım çünkü onu. Sen bittin, sen bittin. Gel. Oo, kart Kassadin. Hemen kestik, çok güzel. Aldığımız böyle statim niye kaçıyor? Neden bizde oynamadı peki? <laughs> İnanılmaz arkadaşlar, inanılmaz. Bu arada aldığımız statiğin küçük parçacığı sayesinde kestik adamı. Bana kışkırtma çekiyor. Bu Kassadin benim videomu snipe'layıp bana kışkırtma çekiyor. Eminim buna. Hemen lane'e koşalım. İkinci Q fırlıyoruz. 8 level olduk. Karşımızdaki adam 6 level gördüğünüz gibi. Hemen yakalayalım. Büyük ihtimal yakalayamayacağız. Base atacak ama şuradaki farmları alıp sonra roam gezelim. Tekrardan Yone'ye gideceğim bu arada. Yone'yi hiç sevmedim çünkü. Şöyle wave pushlama taktiği şöyle. R'ye basıp R'deyken direkt Q'ya atıyorsunuz. Bütün wave pushlanıyor. 11 level'da zaten R'mizin mana isteği yarıya ineceği için, 50'ye ineceği için bayağı OP oluyor. Sürekli R'ye basıp dolaşabiliyoruz. Şu an mana yetmiyor. Quinn videoların devamı gelsin istiyorsanız hani Quinn'de dünya birinciliğinde kasma da fikrim var. İstiyorsanız hani dünya birincisi kas, Quinn çek, matchup'larını çek. Quinn'de çekebilirim. Bence top lane'in en güçlü çarı. Doğru ellerde olursa tabii. Doğru oynanırsa. Yone'ye gittik. Hemen dodge'lamak lazım. Çok güzel. Bitkinlik yedim. Sorun değil. Hemen şuradan damage atalım. Kassadin keser misin? Tebrikler yani, adam vurmuyor arkadaşlar. Yapacağım bir şey yok. Ne var ne yazıyor. Bir şey bile demiyorum. Tek kelime etmiyorum. Mahvolmuşu bitirdik. Adamın bitkinliğini aldık. Bu arada Yone'ye bitkinlik almak da ne alaka diyeceksiniz. Ben de ne alaka dedim çünkü. Geldim.
Yakalayalım hemen. Bakın Yone'ye kışkırtma çekeceğim bu dakikadan sonra demiştim ben size. Yone'yi yaşatmak istemiyorum. Yaşatmayacağım da bu oyunda. Çünkü taptan hiç çıkmadı. Bakın botta fight'ta kazandık. Tapta minyon kaçırmadık. Neden? Fiora ne hissediyor biliyor musunuz? Hani takım ölecek orada, takım ölecek orada, yardım etmeliyim deyip bota iniyor. Biz o bota indiğinde tapı pushluyoruz. O tapa tekrar çıktığında biz tekrar botu kesiyoruz. Yani geç kalıyor. Çünkü Quinn çok hızlı. Quinn kadar hızlı olamaz. O yüzden de bayağı öne geçiyorsunuz. Bu çok kötü olmuş olabilir. Bakın şöyle bir taktiği de var. Arkadan atlayabilsem gösterecektim. Atlayamadım. Normalde duvarın dibine geldiğinde şu ince yerlerdeyseniz E'ye bastığınız zaman direkt arkaya iniyorsunuz. Ben biraz ortadan bastığım için atlayamadım. Duvar dibinden bassam yine giderdim. My bad diyelim. Öldürdüler bizi. Yine baitlendik. Hemen item alıyoruz. Kışkırtmalı bir video ama bu videonun da sonunda maçı taşıdığımızı göreceksiniz. Hemen canlandım. Mid lane'e tekrardan koşuyorum. Biliyorsunuz artık Yone'nin sapığı biziz. Kimse olamaz bize hariç. Hemen Yone'yi yakalayalım. Bu arada skorumun 5-5 olduğuna bakmayın. Karşımdaki adam 2-6 hiç kasamadı. Yani o çok kötü durumda. Bize göre tamam, güzel, burada hiçbir şey olmadı. Fırtına biçenden sonra bayağı güçleniyorum. Şu arkadan gelebiliriz. Kartuş baitlerse gelirim. Tamam, Fiora'ları da yok. Tamam, şeyi de ulti attı. Bakın. Hemen karşı ADC'yi yakaladık. Ah, flash'ı varmış be. Bu adama sinir oldum. O da mı ölmedi gerçekten? Ben bunu keseceğim bu arada. Her türlü keserim. Her türlü yakalayacağım. Gel buraya gel. Ne yapıyor? Öldü. Tamam, ulti ile arkadan bir yerden gidip onları da keseceğim. Şimdi sinirlendim. Bu da tutuştur atmıştı. Hemen ona da vurduk bir tane. Ölme ölme. Onu da öldük. Fiora çıktı bu sefer de. Her yerden biri çıkıyor. Ama görüyorsunuz fight'lara etki hızımız çok yüksek. En güzel özelliklerinden bir tanesi bu. Of, çok güzel. Takım da orayı kesti. Quinn'in en sevdiğim özelliği fight'e giriyorsun. Lane'i ittiriyorsun. Tekrar fight'e gidiyorsun. Red'i aldık. Fight'e girdik. R'ye bastık. Adamı yakaladık. Bunlar çok hoş şeyler. Hemen item alıp base'den çıkıp bir lane'i ittirmeye koşuyoruz. Geri dönecek Yone şuradan. Yone'yi burada ben keseceğim. Burada bekliyorum bilerek. Bakın. Yone'nin geri dönmesi fırsat bildik. Hemen bir ulti daha basıyorum. Shen'i yakalayacağım. O öldü zaten. Shen selam. Hemen E ile de slowlayalım. Öldü. Mahvolmuş aktife attım. Öldürdük. Çok güzel. Bu kadar da hızlıyız. Bu kadar da mahvolmuş sayesinde ve fırtına biçen sayesi bitince o da. Adamları da yavaşlatacağız. Hem yavaşlatacağız hem hızlıyız. Çok güzel bir şekilde çok iyi bir durumdayız. Şuradan da hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar bazı videolar kalitesiz olmuş diyorsunuz. Çünkü neden olduğunu da söyleyeyim ben size. Bununla da ilgili açıklama yapayım. Bunların kalitesiz olması sebebi ben sabahları yayın açıyorum. Her gün kanala video yetiştirmeye çalışıyorum. Sabah yayın aç, her gün kanala video çek. Her gün kanala video at, düzenle, onları halletmeye çalış falan. Bayağı zaman aldığı için bazen video çekmelerim 1'i 2'yi buluyor. Ulti attırdık bu arada, baitledik.
Bakın gördüğünüz gibi bait diyebilirsiniz de char çok hızlı. Ben şu fiddle'ı istiyorum. Şu fiddle'ı istiyorum. Şu fiddle'ı istiyorum dedim. <laughs> Gel buraya gel canım benim gel. Aa çaldı ya. <laughs> Oğlum bana kışkırt. <laughs> Bütün killlerimi alıyorlar. Bildiğiniz kışkırtma game. Yani herkes kışkırtıyor bizi. Killlerimizi millerimizi alıyor, sıkıntı yok. Bence çok eğlenceli char. Hemen base'e gittik. Fırtına biçeni aldık. Ebediye gidiyoruz. Tek kılıcını aldık. Lane'e koşacağız. Hemen koşalım. İtemimizi görüyorsunuz. Hızımız 610. Yanlış duymadınız. Base'den çıkmıyoruz şu an. Ortadayız. Ortada koşuyoruz ve hızımız 610. Hani şey derler ya, hızınız yavaş yürümeyin. Biz uçuyoruz arkadaşlar. Türk Hava Yolları Quinn. Gel dayan. Kim buradan flash atan lan? Ona bir tane vurdum. Ben öldüm ama. Aa, ölmedi mi? Ya abi. Beni bırakıp neden gidiyorlar? Nereye gidiyorlar ya? <laughs> Ya ben çıldıracağım şimdi. Gerçekten nereye gittiklerini bilmiyorum. Ya niye beni bırakıyorlar abi? Çok garip. Beni bırakmaları gerçekten çok garip. Hemen doğduk. Bakalım neler alabiliriz. Kartuş burada top side'da. Kartuşumuz da bayağı afet. 12-3 gidiyor. Ona bir Kassadin. Ama bakın o Yone top'ta oynadığı için Kassadin bu kadar önde. Ya biz de aslında 17-11'iz. Hani 21 kill'de faydamız var ama hani sürekli bana bir kışkırtma, sürekli bir şeyler. Buraya koşuyorum bu arada. Yardım edelim takıma. Yone nereye TP atıyor? Şuraya. Arkadan şu Fiddle'ı kessem mi? Gelmiyor, yok. Bunları keseyim. Fiddle geliyor, dur şuradan geliyor. Gel oğlum gel. Ben sana çok kılım Fiddle. Ben sana hiçbir zaman affetmeyeceğim. Yine ölüyorduk bu arada Fiddle yüzünden. Flash'ım da var, bir şey yapamazlar. Şimdi R'ye basıyorum. Ne yapacağız? Hızlıca koşuyoruz. Fiora'yı keseceğim. Fiora bay bay. Çok güzel bir şekilde tek attık. Ebedi bitince en güçlü dönemlerimizden birine erişiyoruz. Direkt tek alıyor. Direkt olarak da tek atıyoruz. Şurayı ittiriyorum, ittiriyorum. Çok güzel bir şekilde burayı da ittirdik. R'ye bastım. Mid'de savaş var. Kim ölüyor? Oo, kartuşumuz ölmüş. Koşuyor o zaman. Koşuyoruz. Şu arkadan dolanacağım. Aha tek yedi zaten. Şen selam. Çok güzel. Hemen Yone'yi yakalayacağım. Bu Yone'den gıcık kapıyoruz biliyorsunuz. Yone'yi hiç sevmiyorum. Gel buraya gel. Nereye kaçtı? Şurada. Büyük ihtimal şurada. Biliyordum. O yüzden dodge'ladım. Oo, çara bakın. Of, son anda flash'ta kurtulduk. Yone yat oğlum aşağı dedik bildiğiniz. Şurada bir can yenileyip sonra fight'e katılayım. Bu arada item ilavesi yapıp kanlı kılıç da tercih edebilirsiniz Quinn'e. Bence gayet iyi oluyor. Zaten ayrı kittirme yapıyorsunuz. Çok güzel bir şekilde kesti bizim takımda. Maçın bittiğini göreceğiz. Yani ben bu build'i daha çok seviyorum ama öyle de build yapabilirsiniz. Daha fazla Quinn videosu çekerim büyük ihtimal. Beğeneceğinizi zannediyorum çara. Şimdi ne oluyor burada? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hemen buraya da koşalım. Ezreal'a bir... Lan lan oğlum trollemeyin, trollemeyin. <laughs> Trolleyip öldüm. Yine yani maçın sonlarında böyle şeyler oluyor. O da öldü trolleyip. Maç bitmedi bu arada.
4'te 4 verdik Ezreal'a. Neyse gidip bitiririz. Maçı biraz daha uzatmış olduk. Size de seyir zevki daha güzel şeyler çıkartırız umarım bu uzadığı için. Hemen şunu alıp bombardıman yapacağım ben coşkuyu. Uzaktan vurmak istiyorum bu karşı takıma. Evet arkadaşlar, lane'e geldik. Bakalım ne olacak şimdi. Midi ittirdik. Botu da ittireceğiz. Aa, burada yöne yöne. Bizim belalımız burada. Oo, öldük galiba. Evet. Görmedim bile. Öldüm. Bilgisayar alt tab attı sağ olsun. Olur öyle şeyler arkadaşlar. Ya bilgisayarım alt tab attığı için birden alt tab'tan aldığım zaman direkt öldük. Sıkıntı yok. Hemen doğalım. Artık maçı bitirelim. Çünkü bu maç artık kabak tadı vermeye başladı gördüğünüz üzere. Hemen doğduk. Şimdi maçı bitirmek için Fiora'yı yakalayacağım. Artık normal tryhard oyunumuza geçelim çünkü maç fazla uzadı. Fiora burada gördüğünüz gibi. Fiora'yı gidip yakalayıp direkt keseceğim. Sonra başka yere fight'a pozisyona gideceğiz. Bakalım ne olacak. Flash attı ama Quinn'e karşı flash atmazsın. Çünkü Quinn'e karşı flash'ta kurtulamazsın. Çok güzel birini öldürdük. Bana geliyor Fiora'nın özü. Ben de diyorum ne oluyor. Hemen burayı öldürdük. Tek atıyoruz gördüğünüz üzere zaten. Hemen gidip maçı bitireceğiz. O ne yapıyor? Onu da öldürdük. Çok güzel bir şekilde. Hemen Shen'i de öldüreceğim. Aynı şekilde Fiddle'da. Hemen Fiddle da öldü. Biraz lifesteal yapalım. Sonra da maçın bitimine geçelim. Hemen Ezreal herkesin annesine sövüyor. Arkadaşlar siz küfür etmeyin. Küfür doğru bir şey değil bu oyunda. Herkesten görüyorsunuz ama yapmayın. Ben beğenmiyorum küfür edenleri falan. Siz de yapmayın bence. Siz de beğenmeyeceksinizdir bir oyun için. Küfür etmeye gerek yok. Hemen hasar tablosuna geçelim. Maçı da bitirdik. Çok zevkli bir maçtı bence. Biraz karışık bir maçtı. Bam gümlü falan. Hemen hasar tablosuna bakalım. Hasar tablosunda Kartuş en fazla vurmuş. Çok az bir fark oynuyor. Tabii ki de R'ye bastığı 5K vuruyor zaten. Bizden fazla vurması çok normal. Ama biz de zaten neredeyse eşit vurmuşuz. Arada 1.5K ya 1700 böyle hasar fark var. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
And how careless we could be.